Em bêjin vî me va motorê me ya.
Hasankeyf'teki taşınan kültür varlıkları, tarihi eserler çok önemli Türkiye için. Bu bilinçle biz hareket ediyoruz. Gelecek nesillere tarihimize ne kadar önem verdiğimizin bir göstergesi olacak. Tabii çok insan her şey konuşuyor, o ona biz bakmıyoruz. Biz ülkemizin, devletimizin Hasankeyf'e ne yaptığına bakıyoruz. İşte Zeynel Bey, Hammam, İmam Abdullah Zaviyesi, Kızlar Camii, Sultan Süleyman Han Camii'nin giriş kapıları minaresi, Er Rızk Camisi hepsi kültürel park alanına taşınarak ve bölgenin en büyük müzelerinden bir tanesi Hasankeyf'te inşa edildi. Bu bizim için çok önemlidir. Şu Nermi Vadisi'ne dediğimiz vadiye su girdiği zaman bizim için ikinci Haliç Güneydoğu'da diyoruz. Bu çok önemli. Gelen misafirlerimizi teknelerle, sallarla Hasankeyf'in tarihini hem tarihi mağaralarına hem tarihi yarımadasına getireceğiz. Bu bizim için çok önemli. Gerçekten tüm insanlığı bu kültür varlıkları nasıl taşındığını, nasıl korunduğunu Hasankeyf'e davet ediyoruz. Şimdi planlanan tüm planlar e, bu sonbahara doğru yapılıyor. Suların tutulması, buraya gelmesi, köprülerin açılması, vatandaşlarımızın yeni Hasankeyf'e taşınması, eski Hasankeyf'ten kalan Er Rızk Camii'nin birkaç parçasının buraya taşınıp yerine monte edilmesi, minarelerin tamamlanmasıyla e, Hasankeyf e, kaba dediğimiz e, inşaatların hepsini bitirmiş olacak ve o zaman e, ince e, çalışmalara geçecek. Çevre düzenlemesiyle, insanların sosyal, kültürel, eğitim, sağlık faaliyetleriyle modern bir şehir olarak gelecek nesillere de hazır olacak bir şekilde Hasankeyf'imiz kuruluyor. Sizlerin aracılığıyla tekrar hem Türkiye'yi hem dünyayı yeni Hasankeyf'in kültürel varlıklarının taşınmasını görmeye davet ediyoruz.